Merhaba arkadaşlar, Bodrum Tuning'den selamlar. Ee, Landrover Discovery dört aracımıza Grundig CarPlay'li Double Tap uygulaması yaptık arkadaşlar. Aracın her zamanki gibi fonksiyonları çalışıyor. Arabanın orijinal kamerası aktif halde. Şöyle radyomuz açalım. Şöyle arabamızın düğmeleri, arabamızın direksiyon, bunlar hepsi çalışır durumda. Aracımızda artık U S B, Bluetooth ve CarPlay var. CarPlay şurada. Kablomuzu torpidoya çıkardık. Burada kablomuzdan bağlandığı zaman telefon kablolu CarPlay var bu cihazın. Bu şekilde. Menümüzü de gösterelim. Telefon menümüz böyle. Bluetooth menümüz böyle. Aracın orijinal bir şeylerini iptal etmiyoruz. Sadece orijinal ekranını söküyoruz oradaki. Bunu yerleştirdikten sonra bağlantıları ona göre uyum sağlatıyoruz. Sizler de aracınıza multimedya düşünürseniz bizlere ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. İyi günler.